Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Hadi artık on kişi oluyoruz. Başlatmıyorsunuz ya. Heh. Hadi. Hadi. Yes, yes, yes. Yes, işte bu ya. Video dışında da zaten ben hep imposter oluyorum. Onun ol, olmayı seviyorum. Video dışında da bir kere beş kere üst üste imposter olmuşum. Çok iyiydi. Kameraları devre dışı bıraktım. Şöyle kameraları. Ama orada niye bekliyorsunuz siz? Öldüremem şu an adam öldü. Adam öldürmem lazım. Öldür öldürmem. Tek kalayım ben bir adam. Ama her yerde abi dip dibe gezmeyin ya bas. Ya ne oldu da ne oldu da bir adam öl ölmüyor mü? Bir taze bir tane adam öldürmüş. Nasıl neden ortaya basıyorsun ki sen? Kim diyecek? Purple. Dedi. Tamam, o purple değil zaten. Rahatlıkla yollarım. Black diyor. Ben purple mı black mı? Purple'ı vereceğim. Bakalım bakalım. Purple değil. Purple olmadığını biliyorum. Yapıyorum. Hadi. Verin artık oyu ya. Kendiniz diyorsunuz. Purple diye kendiniz oy vermiyorsunuz. Green dedi biri de. Oh, ver ver sen ver önce verin. Green öldü zaten. İki dark, dark green, green var. Green öldü. Ya ver artık oyunu, ne bekliyorsun iki saat ya, bitti zaten, süre bitti. Verme. Ve skip attılar. Skip attık. Adım yollayaydık, purple iyiydi ya. Ben gideyim. Benim şeyin dolması lazım. Ne yapayım? Bunlar ikisi de değil değil mi? Abi. Vente gel.
Buldu. Aha bir bizimkinden bilecek ki. Çünkü o alt üstten geliyordu. Bizimkinden bilecek. Çiyan neden? Doğru ya. İrem atmıştı zaten yanımdaki. Evet şu anda ben bunu bir baş birilerimiz. Ee, hmm, hmm. Biraz biri versin sonra ben de vereceğim. Ben de verdim. Şimdi İrem altmışı yollayalım. Ve tek kalacağım. Tek başıma herhalde. İnşallah tek başıma kazanırım bunu. Ama zor. Zor. Bir bakalım kime veriyorlar. Orada üstten git gitti. Ben olsam orada bence vente girmesi daha mantıklıydı ya. Vente gireydi. Gitmeyecekti. Evet, yolladık, tek kaldım. Gitti bizimki. Ben tekim tek. Oradan sen niye alta doğru yürüdün ki sen? Bir tek ben kaldım. Bakalım ne yapacağım. Ya kapatmayacağım ki daha kilim açık değil. Gel sen buraya. Tek ben gir. Ya abi iki kişi girelim bir odaya ya. Bir yere iki kişi girme, girsek daha iyi. Niye tek başıma tek tek giriyorum? Bu gördü herhalde. İnşallah görmemiştir. Gördü. Ya. Yani yellow diyeyim. Yellow dedim, yellow vereceğim. İnşallah beni atmazsınız ha. Yellow vent yazacağım. Ya benden biliyorlar ya. Ya tamam yapamadım. Suç atamadım adama ya. Benden bile bilecekler. Orada niye öldürdüm ki ya? İnşallah diğer turda impostor olurum.
Ve hayır ya. Yellow verin ya. Verin yellow ya. Ya bana verdiler ya. Bana verdiler hepsi. Hayır ya. Gittim. Neyse diğer tura geçelim. Diğer turda imposter olmam lazım. Tamam. Giriyorum hemen tekrar. Hmm. Ve gireyim buna. Ben beyaz renk istiyorum. Beyaz renk çok renk katmış ki. Tekrar böyle yapacağım. Hadi. Hadi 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 hadi. Ve imposter geliyor mu? Geliyor mu? Hadi. Hadi. Yes yes. Tek başımayım ama ya. İki tur üst üste. Ya çıkmayın bir kere oyundan. Hayır ben demeyecekler. üç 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 kişiyiz. Kaç kişi var? Geri gelmese ben ne olacak? Sakın göremiyorsun. Abi ya ben o bir adam öldü kesmem lazım. Yani şimdi başkasını. Hayır şimdi lime diyeceğim. Değil miyim? Kim diyeyim kim? Onlar kime diyecek? Aha verdi. Ya ya abi iki turdur imposterım oyunda da yeniliyorum ama ya. İki tur imposter oluyorum, ikisine de yeniliyorum. Gıcık yaptım, bu ne ya? Tekrardan gireceğim. Yine yenildim. Bu sefer olmam olamam ki. Bu sefer olmaz. O kadar deneyip imposter olamadım. Şimdi mi olacağım ya? Lan. Lan mı yedim? Hı. Gireyim buraya. Evet. Evet. Imposter geliyor mu? Başlatmayın. Başlatma. Ama olamayacağım. İki turdur oluyorum. İkisine de yenildim. Orada belliydi benim bana verecekleri. Neden? Çünkü bana ikisi yan yanalardı. İkisini de zaten güven çektiler. Ben kalıyorum geri o yüzden. Hadi ya.
Yedi kişi hadi bir, bir kişi daha girsin. Hadi. Alamam ki. Hadi başlat. Başlat. Dokuz kişiyiz. Bebek muga muga ben kelebek. Çok güzel. Bayağı güzel yazmışsın ha. Bakıyoruz tekrar bunu deneyeceğim. Bak yine oluyormuşum olmam ki. Çok zor. İmposter üç tur imposter. Vay oha, videonun başlığı çıktı. <laughs> üç turdur imposter oluyorum ya. Şansa bak. Bu turdan sonra da bitiririm zaten. Imposter taktiği gibi bir şey oldu ya. Benimki o yüzden benden bilmeyecek. Lan. O benimki olduğu için öldürmeyecek. Aha. Hayır ya. Ya üç turdur yenilmek istemiyorum. Bu here ve here ve here. Kim acaba? Kim kim kim? Yazıyor yazıyor. Bebek. Gitti. Ya yeter ama yeter ya. Ya yuh ya. Yine mi ben gideceğim? Verdim yine. Hangi renktin? Pink. Pink. Mavi oyunda. Ver. Bebek mugo mugo ben kelebek. Ne alakası var oğlum onun ya? Bebek mugo mugo ben kelebek. <laughs> Öyle o şarkı dedim ki. Hadi ya. Ama bizimki de ona diyor. Diyor diyor diyor. E hadi ya ne arıyorsun? Hadi Nuni. Ver Nuni. Ha, vermiş o sıhhatker kaldı. Verdi. Sıhhatker de versin. Hadi baby oyun, baby oyundaya verin ya. <laughs> Sus lan ya. Hadi ya yeter, verin artık, ver ver. Verin artık Pink'e, ver artık, ver ver artık, ver artık ya. Yes be. Oh. Ama o gittiği için benden bilecekler bu sefer. Bundan geç ya. Elektrik kameralarını direkt kap kameraları kapatırım. Kamerayı kapat.
Çözmeye kırk saniye var. Çok var. Çözmeye. Ama bundan yapacağım. O yüzden yapmayacağım. Yes be! Victory! Tekrar gidiyorum. Bu turda bu turdan sonra bitiririm zaten. üç turdur üç turdur imposter oluyorum ya şansıma. Dur ben az önceki rengi seçeceğim. Böyle yapacağım rengi ben. Bakalım ne olacak. Hmm. O da onu orada ona güven ona bana verseydi hepsi yani yenilmiştik. Hop, tekrardan deniyorum. Hadi bu sefer üç dörtte dört yapar mıyım acaba? Yapamam. Ben imposter olmak istiyorum, istiyorum, imposter istiyorum. Ee, kapattı oyunu, kapattı, kapattı. Kapattığı için ben tekrar gireceğim. Oha, bu hız ne ya? Ya şu hızı yavaş yapın, yavaş yapın. Bu kadar çok kötü. Hadi ya. Aa, kimse gelmiyor. Gelmiyor. sekiz kişi alak da. Ya şimdi oyundan çıktı ya. Bekle biraz işte ya. sekiz oldu. Başlat başla başla başlat. Başlat. dokuz. Hadi on oldu. Hadi ya çıkmayın. Ya ben olsam şu an başlatırdım ama ya. Ya herkes çıktı, ben de çıkıyorum. Dur tek başka bir haritaya gireceğim. Öyle olmaz ama herkes öyle şey yaparsan olmaz. Aa, white benim. Aa, böyle yavaş olacak işte ya. Hadi ya. Ama girin artık, girin. Hadi ya. Çıkın. Aha. Imposter olmak istiyorum. Az önce olamadım, attı beni. dört turdur, üç turdur imposter oluyorum ya. Çok iyi. Ben bu bana böyle deniyorum zaten. Video dışında deniyordum. beş kere oldum imposter üst üste. Şimdi üç kere oldum. Bayağı iyi. Niye kimse girmiyor ya? yedi olduk. sekiz olduk. Hadi ya. Hadi başlatın. üç. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi olacak mı? Deniyoruz. Ya olmadı. Neyse. Deneyelim.
Imposter olamıyorum diye oyunu kapatıyorlar. Gıcık kaptım ama bu ne ya? Ya olamıyorsanız olmayın. Oyunu ne için oynuyorsunuz? Tek imposter olmak için mi ya? Açın. Ne ol? Ya hadi. Heh. Girdim ve direkt direkt başlattı ya. Direkt başlattı. Dur tekrar deniyorum. İnşallah bu sefer alırım. Hadi ya. Hadi ya. Yok olmayacak. Aa oldu ya. Kimleyim? Hello diye biriyleyim. Tamam. Güzel. Şimdi ıtırım ve kameraları kapatayım. Şurada görev yapıyor gibi yapayım da öyle kapatayım. Lan heh, kapandı. Adamlar geçiyor. Ben onları şimdi öldüremem. Güven kazanmam lazım. Hemen öyle tak tak diye öldürüyor. Bu sefer win alacağım. Bu sefer win almam lazım. Ya bundan sonra bitireceğim abi. Bu sefer bitireceğim. Şöyle. Şimdi kamerayı ben oraya gidelim. Oha, herkes mi oraya gider? Bak başka yere gidin. Başka yere gidin. Ama gitse yok, gitmediler. Niye hepsi dip dibesiniz ama biraz ayrı gezin ya. Aa, iki yerden alamıyorum. Burada da kişi var. O zaman elektriğe gel. Ama benimki ki. Ya double kill almamız lazım. Yoksa çok iyi geçtiler ha. Ama oğlum iki kişi de gezmiyorlar. Dip dibeler. Hani iki kişi de gez, gezseniz bari daha iyi. Emma diye biri buldum. Ortaya bastı. Tek birini tek bir kill mi aldı? İki kill almış. Abi çok iyi gittiler ama ya. Hayır ya. Kime at kim kime kime diyecekler? Kim diyor? Skip atacağım ben. İnşallah beni atmazsınız ya. Ben o, dört turdur videoda dört turdur imposterım. İki kere claim ama ikisinde. Birinde oyunu kapattı, bir de imposter olmuyorum diyor, çıktılar herkes. Evet bakıyorum. Ben de gitmedim. Daha hala iki kişiyiz. Tamam güzel.
Hmm. Hmm, tamam. Hmm. Evet, bir kişi daha göreyim de onu da öldürmem lazım. Çok ortaladılar görevleri ya. Keserim. Bunlar bu e, bu ve bir kişi arkadaş olarak mı oynuyorlar ya? Çünkü bak gördü. Gördü ve geçti. Bizimki mi? Yok, o açık yeşildi. Buradan çıkarsam beni öldürürler. Aha orada gel gel aşağı. Aşağı gel. Adam gelsin de şuna atak ya. Ama biri gelmedi. Ee, yine gitti adam. Oha, görevler yara bit, bitmiş bitmiş görevler. Yo, herkese şey yapmışlar ki. Reaktör vereceğim reaktör. Kime diyorsunuz? Frost, yellow, yellow, yellow. Ölmü o yok ki. Kim diyorsunuz? Kim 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 Kian Kian. Ya bana diyorsunuz ama bir kere demeyin. Yazamadım. Imposter. Aha, eşit kaldık. Tamam, iki imposter var hala. Evet, reaktör veriyorum. Reaktör verdim. Yapıyor gibi yapacağım, ben yapmayacağım. Alayım mı ki? Yes! Yes, victory! Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Among Us videolarının devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.